Sensizlik acısından ne yapacağım bilemedim. Sensizlik acısından ne yapacağım? Gözümdeki yaşları mendille silemedim. Gözümdeki yaşları mendille silemedim. Oy, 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 oy. Bakarım aynalara, bakarım aynalara, yar seni görüyorum. Oy, oy. Sensizlik acısından kalmışım bu dünyaya. Yar sensiz ne diyeyim ki? Bakarım aynalara, bakarım aynalara, yar seni görüyorum. Oh. Sensizlik ben sensiz edeceğim sevduğum bu yalancı dünyaya. Oh, oh. Gidenler gitti yarım, ben kaldım bir başıma. Düşenim dostu olmaz derlerdi inanmaz. Bu vefalı gönlümün tek bir dileği vardır. Yar sensiz olmaktansa ölüp dirilmektir. Yar sensiz olmaktansa ölüp dirilmektir. Bakarım aynalara, yar seni görüyorum. Sensiz bu dünyayı ne edeyim yar. Bakarım aynalara, yar seni görüyorum. Sensiz ben bu dünyayı ne edeyim sevdim. Bakarım aynalara, yar seni görüyorum. Sensiz bu dünyayı da ne edeyim sensiz. Bakarım aynalara, yar seni görüyorum. Sensiz ben bu dünyayı ne edeyim sevdim. Bu yalancı dünyayı ne edeyim sevdim.